Sayın Başkan, değerli divan, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, meclis salonumuzda bulunan siyasi partilerimizin temsilcileri, değerli basın, değerli misafirler. Ben de Hendek AK Parti grubu adına, meclis grubu adına hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Aralık ayı meclis toplantımız hayırlar vesile getirmesini, Hendek'imize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Dünya Engelliler Günü'nü kutlarken Hendek Belediyesi uzun yıllar önce Koordinasyon Merkezi adı altında Hendek'e çok güzel, çok büyük hizmetler yaptı. Sırf Hendek'e değil, Hendek'in dışına dahi yıllarca bir sürü özürlü aracı, hasta yatakları ve buna benzer has, e, engelli insanların yıkanmasına özel, tuvalet ihtiyacına özel çok şeyin hizmetini verdi. Fakat şu anda Engelliler Koordinasyon Merkezimizin olmadığı söyleniyor ve orada bir veterinerin bulunduğu söyleniyor. Engellilerle ilgili bu konuma düşmemizi ben hoş karşılamıyorum. Önerge olarak sunacağımız, ben de Fatih Bey'in e, az önce söylediği konuyla alakalı hem grubum adına Hendek halkından da Hendek Belediye Meclisi'nden de özür diliyorum. Çünkü bu maddeye biz de el kaldırdık. E, komisyondan geldiği şekliyle, Plan Bütçe Komisyonu'na geldiği için biz de bu fiyatları kabul etmiyoruz. Yaptığımız bu hatanın değişmesi için, düzeltilebilmesi için de AK Parti grubu adına ve M H P grubu adına ve C H P grubu adına ek gündem maddesi getirmiştik başkanım. Şu anda basından dolayı sizin size göremiyorum. Bunu dile getirecektik. Çok kısa kestiniz ek gündem maddesini. Ne getireceğimizi düşünmeden dahi. Biz Hendek'in esnafının da, inşaatçısının da eğer bu fiyatlardan dolayı inşaat maliyetlerine etki yapacak olan ev, ev alacak insanların maliyetlerinden dolayı da artı inşaata malzeme satan insanların alışverişinin zaten zor günlerden geçtiği bu dönemlerde belki bir çivinin iki çivi olarak satılmasından yana olduğumuz için bunu gündem yapmak istedik. Ek gündem maddesi olarak alıp bunu tekrar komisyona sevk edip tekrar meclis gündeminden geçirmenin veya tekrar değerlendirmenin Hendek Meclisi'ne ne zarar getireceğini merak ediyorum. Bu konuda bu kadar kesin ve e, böyle duvar örmenizi anlamış değilim ama siz bilirsiniz. Ben buradan bir meclis üyesi olarak grubum adına Hendekli'den özür diliyorum. Keşke elim kırılsaydı da evet demeseydim. Hendek sporumuza geçmiş olsun diyorum. Çünkü başına talihsiz olaylar geldi. Bazı olaylar insanların kendi elinde olmuyor, aynı o öbür madde gibi. AK Parti'nin ilçe başkanlığına seçilen Adem Öz kardeşimi de tebrik ediyorum. Hayırlılara vesile olsun inşallah.
Hannes adı altında çalışan Atatürk Parkımızın epeydir atıl durumunda durması bizleri rahatsız ediyor. Burayla ilgili çözüm önerileriniz var yok bilmiyorum. Buna bakmamız gerektiğine inanıyorum. Belki söz vermezsiniz diye gündemimizin son maddesinde spor kulüplerine bir destekten bahsediyorsunuz. Burada Kocatöngel, Yeşiller, Yeşilyurt ve Boğaz başka spor kulüpleri de varsa ayrım yapmadan bütün spor kulüplerine ne verecekseniz onlara da bir şeyler verilmesini talep ediyorum. Yüce Meclisi saygıyla